Civcivlerimiz semizotu yerken. Yaklaşık 10 günlük oldu civcivlerimiz. Şu anda semizotu yiyorlar. Tabi dışarı bırakmıyorum çünkü yabani kuşlar yiyebiliyor, kediler kapabiliyor. Onun için 1-2 ay böyle kümeste büyütmeyi düşünüyorum. Şu şekilde civciv suluğumuz var. Yine şöyle yemliğimiz var. Burada arada bahçeden de ot topluyorum. Bunlara bakınız ne güzel semizotlarını yiyorlar. Evet, bunlar da susamış kıymetli izleyenler. Böyle güzel güzel sularını içiyorlar.